Hanım.
Evet, Enginlerin oyunda hücrelerdeydik, evet.
Aa, hoş geldin. Nasıl buldun?
Bir de İbrahim Selim'i bir ziyaret ettim.
Evet.
Mekana bakarken bahaneyle onu da bir merhaba demiş oldum.
Harika. Nasıl buldunuz Hücreler oyununu?
Güzel vallahi ya, ben sevdim. Bir de çok böyle hani yani böyle çok ağır drama artık biraz kaldıramıyoruz ya. Zaten hayat ağır. Böyle tatlı ve renkli olması da iyi geldi.
Harika.
Zaten Engin'i çok beğenirim. Çok iyi. Kadro şahaneydi.
Evet, tiyatro oyunları yine çok rağbet görüyor. Sizin var mı?
İyi bir haber bu.
Evet, çok güzel bir haber. Sinemada da bir canlanma vardı. Siz düşünüyor musunuz? Sinema, tiyatro var mı? Halihazırda bir proje olacak mı?
Vallahi şimdi tabii çok bölündüm aslında. Yani hali hazırda konserlerle ilgili 3 farklı konseptimiz var. Bir tanesi Rakı Severiz. O yüzden şu mekanlara bakıyordum. Rakı Severiz var. Ondan sonra bizim o filarmonik konserimiz var. İbrahim Yazıcı maestromuzla birlikte yaptığımız o çok tatlı iş. Onu yani çok böyle tadına doyamadığım bir proje olduğu için onu bu büyük sahnede yapmak istiyorum. Ayrıca benim kendi konserlerim var biliyorsunuz. Hem özel gecelerde ya da halk konserlerinde, belediye konserlerinde yaptığımız. O da çok enerjisi yüksek oldu. Şeyden sonra, tabii pandemiden sonra biraz daha bunu kollamaya başladık. Yani eskiden daha dramatik, daha böyle ağır şarkılar da söylüyorduk. Ama daha akustik olabiliyorduk. Ama şimdi insanların böyle bir nefes almaya ihtiyaçları oluyor. Bu kadar ağır yükün, bu kadar dünya derdinin içinde biz en azından böyle bir 2 saatliğine insanlara bir soluk aldırabildiğimiz için bunu kıymetli buluyorum. Biraz insanlar tabii ki dış baskılardan da dolayı, yani bunu sürekli dile getirdiğim için tekrar altını çiziyorum. Suçluluk duygusuna kapılabiliyor hani eğlenenler, hani orada bir sürü acılar yaşanırken burada eğleniyor olmaktan dolayı. Bu bir eğlenmek değil, bu biraz da iyileşmek aslında. Biraz böyle bir soluklanmak, bir insan olduğumuzu hatırlamak.
Kesinlikle.
O yüzden bu fırsatları kaçırmamak lazım. Çünkü yine de dünya dertlerine dönüyoruz.
Evet. Peki Şevval Hanım, Şevval Sam Karadeniz şarkılarıyla da özdeşleşmişti. Var mı böyle bir çalışmanız, yapacak mısınız yeniden? Hani ben sizi hep Karadeniz şarkılarıyla tanıdım.
Kaç yaşındasın?
Çocukluğumda 30 oldum.
<laughs> Oldun mu maşallah? Tabii Gülbeyaz hayatımızda çok ciddi bir iz bırakmış projeydi. Kazım'ın biraz da erken kaybettiğimiz için onu yadigarı gibi oldum belki de. Kazım bize Karadeniz'i yeniden tanıttı ve çok sevdirdi. Ben Karadeniz'de olmamama rağmen Karadeniz halkı beni kabul etti ve bağrına bastı. Bu da benim için çok kıymetli. Ama ben çok farklı dillerde, farklı tarzlarda şarkılar söylüyorum. En çok da tabii ki ben bu toprakların her bölgesine çok aşık olduğum için ve kültürüne büyük hayranlık duyduğum için bu toprakların şarkılarını, farklı bölgelerden şarkılarını ve tarzlarını söylemeyi seviyorum. O yüzden hep sürekli farklı tarzlar yapıyorum. Yani filarmoni konserinde işte ortak şarkılar var.
Evet.
Aynı şarkının, Türkçe bir şarkının işte İtalyancası, Fransızcası, sonra ortak işte Yunancası, Türkçesi. Çünkü şarkılar insanları birleştiriyor. Yani ben onun derdindeyim. İktidarlar böler, sanatçılar birleştirir.
Yani umarım şarkılarla tekrar o bağları kurarız.
İnşallah. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Ağzınıza sağlık. Görüşmek üzere.
Sağ olun. Görüşürüz. Al bakalım. Evet.